Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız abicim. Fagositoz yaptığı bilinen tek hücreli bir tek hücreli dedi. Abi önce şunu bir kafaya sokalım. Arkadaş bunu tek hücreli dedi diye bu prokaryot değildir ya. Kesinlikle prokaryot diye bir şey yok. Tamam, prokaryotlar tek hücreli. Bakteriler tek hücreli ama ökaryotlardan da protista denilen bir alem var değil mi? Orada mesela amip var, paramesyum var, öglana var, gördün mü? Bunlar da tek hücreli abicim. Lütfen tek hücreli dediği anda hemen gelip bakteri düşünme. Ha onu da şıkların arasına al. Onları da böyle düşüneceğiz. Ama direkt gelip de lan bu kesinlikle budur deme. Bak soruda deme. En büyük hatam bu. İşte bu yüzden soru kaçırıyorsun. Tamam mı? Hadi o bildirim zilini de aç da nereden nereye geldik. Bildirim zilini aç da abicim attığımız her videoyu gör anında. Tamam mı? Onu da söyleyelim. Gelelim verilenlerden hangileri görülebilir? Bak şimdi bir, fagositoz yaptığı biliniyor. Fagositoz neydi? Fagositoz şu. Fagositoz şu. Bir tane hücrem var. Hücrenin porları var, tamam mı burada? Hücrenin porları var. Porlardan geçemeyecek kadar büyük olan maddeler. Hücre zarı şöyle yalancı ayaklar oluşturuyor. Bunu bunun içerisine alır, sonra kapatır bunu. Böylece güzel bir şekilde bak hem hücre zarı küçülmüş oluyor. Gördün mü? İçeriye doğru geldi ya, küçülmüş oldu. Hem de katı maddeler bunun içerisine almış oldu. Sonra bu bunun içerisine gelince lizozom denilen organel hemen bunun yanına yaklaşır. Sindirim enzimlerini bunun içerisine gönderir ve bunu parçalamaya başlar. Parçaladıktan sonra bunun yani parçaları, yani monomerleri sitoplazmaya doğru geçer. Yararlı olanlar sitoplazmanın içerisine geçer. Atıklar ise tekrardan aynı yolla bu sefer dışarıya doğru bir çıkıntı oluşturur. Alır bunu dışarıya, kapatır. Dışarıya doğru atar. Olay bu kadar basittir. İçeriye doğru almasına endositoz denir. Dışarıya doğru atmasına egzositoz denir. Her ikisinde de deli gibi A T P harcanılır. Egzozdan aklına gelsin. Dışarıya doğru atıyorsun, egzozla atıyorsun, egzositoz yoluyla. Mevzu budur. Tamam mı abicim? Bak gördüğün gibi. Fagositoz denilen yapı. Bak abicim bir. Bakteriler fagositoz yapamaz. Neden? Bakterilerde bir tane organel vardır. Bak bakterilerde bir tane organel vardır. Onun adı ribozom. Şimdi bakteri içeriye doğru böyle kıvrım meydana getirdiği anda bunun adına artık beslenme kofulu denir veya sindirim kofulu denir. Bak aklında hep bu kalsın, tamam mı? Lan bakterilerde koful yok. Unutma. Bakterilerde bir tek ribozom var. Bak buradan aklında kalsın. Bakteriler bir de hücre duvarları var. Ya hücre duvarları var. Esneme mesleme yapamıyor, anladın mı? Çok fazla. O yüzden dediğimiz gibi abicim bunlar içeriye doğru madde alamıyor. Koful oluşturamıyor. Aklında böyle kalsın. O zaman tek hücreli bir canlının faaliyeti sırasında hangileri görülebilir? Bakalım hangisi görülebilirmiş abiciğim. Tamam mı? Bir.
Zar yüzeyinin azalması. Eyvallah, onu gösterdik. Bak içeriye doğru kıvrıldığı için ve bu buradaki hücre zarı böyle kesilip içeriye geldiği için zar yüzeyi azalacak. Eyvallah. Bir kesinlikle olacak. Bir siz olanları bir attı, tamam mı? Geldik iki tane şıkka zaten. Üç kesin doğruymuş. Lizozom organeli hemen bunun yanına geliyordu. Lizozom organeli parçalıyordu. Bak ozmotik basıncı nasıl arttırıyor? Mesela alamadığı bir madde protein ya bu. Proteinleri parçalayınca açığa ne çıkıyor? Amino asitler. Her taraf amino asitle dolduğu anda çözünmüş madde miktarı artarsa direkt olarak ozmotik basınç da artacaktır. Hemen ozmotik basıncı arttırdık abiciğim. bir üç kesinlikle doğru. Şuna bakalım. Geçici organel olan besin kofulu oluşumu. Eyvallah abicim, tamam mı? Fagositoz yapıyorsa artık bakteriyi eledik. Eyvallah, geçici besin kofulu oluşacak. Mitokondri faaliyetinin azalması arkadaş. Mitokondri dediğin iş bunların enerjiyle olduğunu biliyorum. E, enerji gerekeceği için mitokondri faaliyetlerinin ne yapması lazım? Tavan yapması lazım. Azalamaz. Böyle bir şey yok. Tamam mı abicim? O yüzden de doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmış oluyor. Çok kalite bir soru. Güzel bir şekilde öğrettik, tamam mı? Şu çakallığı da sakın unutma. Tamam mı? Ve koful. Unutma. Bakterilerde koful yok. Hadi bakalım. Bir sonraki soruda görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hoşça kal abicim.